Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir deney yapmak istiyorum çocuklar. Bu deneyimizin amacı elma taze kalır mı? Bu sorunun cevabına ulaşacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir tane elma, bir limon, bir tabak ve bir bıçak. Ama unutmayın ki kesici hiçbir aleti yanımızda bir büyüğümüz yokken asla kullanmıyoruz. Bu bizim için çok tehlikeli. Hazırsak başlayalım. Çocuklar, ben sizler için bir gün önceden elmalarımı dilimledim ve beklemeye aldım. Ama size bir bilgi vermek istiyorum. Doğrudan havaya temas eden meyve ve sebzelerin yüzeyinde enzimler oluşur. Ve bu enzimler taze dokuyu bozarlar. Limon suyu ise bu dokunun bozulmasını yavaşlatır. Onun için ben dilimlediğim bir elmanın üzerine limonu sıkıyorum. Diğer dilimlediğim elmaya ise sıkmıyorum. Ve beklemeye başlıyorum. Bekleyip gördüğümde limon suyu sıktığım elmanın daha yavaş bozuldu. Diğer elmanın ise daha hızlı bir şekilde dokusunun bozuldu. Evet çocuklar, sizlerden de bu deneyi yapmanızı istiyorum. Yapıp bana video olarak atarsanız çok mutlu olurum. Umarım sevmişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.